Kaderimde hep güzeli aradım. İçimdeki sazlar başka, söz başka. İçimdeki sazlar başka, söz başka. Hayalimde canlanırken muradım, hayalimde canlanırken muradım. Duvardaki resim başka, sen başka. Duvardaki resim başka, sen başka. Gökyüzüne otağı kurdum, oturdum. Gökyüzüne otağı kurdum, oturdum. Yeryüzünde hayat başka, ruh başka. Yeryüzünde hayat başka, ruh başka. Bu sevdadan artık ben de yoruldum. Bu sevdadan artık ben de yoruldum. Yaz yağmuru, kış yağmuru bambaşka. Yaz yağmuru, kış yağmuru bambaşka. Yaz yağmuru, kış yağmuru bambaşka. Yaz yağmuru, kış yağmuru bambaşka.